Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz Ekrem'le.
Hepimize
Hadi başlayalım.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir saniyenizi alır. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de orada bir tane zil tuşu var. Onu da çaldırmayı unutmayın.
Evet. Evet. Tamam, hadi şimdi başlayalım.
Yeneceğiz onları.
Evet. Ama iyi oynayabilirler.
Evet.
Ama hiç fark etmez.
Yeneceğiz, benimki en güçlüsü.
Evet.
Yok, en güçlü karakter değil de en güçlü seviyedeki. Allah, intihara çekmiyor yandık. Ekrem sen kaç. Sen yardır kanka.
Bu ya.
Ekrem öldü mü?
Öldüm. Evet öldüm.
Ne ara? Arkadaşlar şu an kaybettik.
Evet, bir şey olmaz ama yani yine de.
Evet. İntihar etimiz çekmediği için kaybettik.
Yavuz Oo. Heh, Yavuz bu oyunu seçsene, ben bu oyunda çok iyiyim. Yavuz bu oyunu seçsene bu.
Bu oyun çok kötü. Neyse hadi hazır ver.
Da.
Hadi.
Primo'yu seçtim.
Tamam. El Primo çok kötü. Uzaktan vuruyor. Ay yakından vuruyor.
Hayır, atlıyorum. Atlıyorum ben. İki kişi ölüyor tam.
Tamam iki kişi ölüyor ama neyse.
İstiyorsan göstereyim bak.
Yok yok, göstermene gerek yok.
O işte burada. Oy öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldürdüm. Öldürdüm. İki kişiyi de öldürdüm. Burada hiç kimse yokmuş. Oy öldüm be. Bir şey olmaz. Ölecek ki bu çocuk. Uy, öldürdüm. Kazanıyoruz. Girmeyin artık ortaya. Girmeyin. Oy öldüreceğim o kişiyi. O kişiyi öldüreceğim.
Evet.
Öldürdüm. Kişiyi de öldüreceğim. Uy. Koş tutturuktur.
Çok iyi öldürdün.
Ya öf.
Yavuz, ben onu öldürürüm.
Ben öldürdüm.
Evet. Yıldız birinci ben olmuşum.
Tamam. Hayır.
Oha. Bekle bir. Ya doğru. Keşke olsaydı yani. Olmak istiyorum.
Ekrem,
Evet.
ben diğer hesabımdan göndereceğim sana. Arkadaşlık.
Tamam. Tamam, al çıktı.
Çünkü buradaki bu hesabımda bazenleri güçsüzler oluyor, bazenleri güçlüler oluyor.
Tamam.
Şimdi bir dakika Ekrem. Arkadaşlar şimdi hop şunu alalım. Arkadaşlar şimdi Ekrem'le maç yapıyoruz.
Evet.
Acaba kim yenecek? Tabii ki ben.
Oy. İyi karakter seçmişsin.
Tabii ki. Çünkü bu hesapta en iyi karakter bir tek bu var.
Gidiyor.
Bu arada bu karakter daha güzel ama cidden.
Evet.
No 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 no. Annem bile.
Bir şey olmaz. Bazen yenebilirsin, bazen de kazanabilirsin.
Evet. Hadi hazır ver.
Bekle.
Hop.
Bunu bilerekten seçtim bu karakteri.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Ekrem.
Bilerekten seçmek istedim işte. Ne olmuş?
O çok güçsüz bir karakter arkadaşlar, değil mi?
Yavuz yine oraya gel.
Tamam.
Ben de oraya geliyorum. Heh, buradasın.
Tamam, şimdi o karakter.
Arkadaşlar şimdi Ekrem size göstereceğim.
Video çekiyoruz.
Ekrem El Primo. El Primo. Arkadaşlar şimdi yeneceğiz Ekrem'i.
Arkadaşlar, siz kimi tutuyorsunuz? Yavuz'u mu yoksa beni mi?
Bence beni tutuyorlar.
Yavuz'u tutuyorsanız yoruma atın. Yoruma atın. Beni tutuyorsanız
Yok yok, beni tutuyorsanız şey yapın. Like atın, Ekrem'i tutuyorsanız abone olun. Ekrem
Yavuz ya, al onları.
Kazandım arkadaşlar. Beni tutanlara teşekkür ediyorum.
Beni de tutanlar. Aa, teşekkür ediyorum.
Hadi hazır ver.